Evet, sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bu akşam da kötek avına geldik. Dedik, oltamızı açtık ve telefonumuz her zamanki gibi çaldı arkadaşlar. Evet. Takım bilgisini paylaşalım arkadaşlar. 0.60 misine, köstekler 0.60, kancalar 1 numara. Bu akşam Sülnez'le beraber avlanacağız beyler. Takımımızı takalım bakalım. Evet. Bu da böyle hazır. Evet. Bu akşam da dediğimiz gibi Sülnez'de avlanacağız arkadaşlar. Kısmet bakalım. Şöyle yemimizi çıkaralım. Evet. Şöyle keselim ortadan. Büyüyecek yine bir takalım bakalım. Evet. Hadi ışığımızı söndürüp atışımızı yapalım bakalım. Şurada bir tane. Suya çok tutamıyoruz arkadaşlar. Sadece önümüze tutacağız. Meraya tutmuyorum Yaşar. Sakın aldırma. Şey yap.
Abi bir dakika. Az bir dakika şunu lütfen. Tabii yer var. Şu an satmam lazım. Dur dur dur.
Abi şey yapma.
Tamam ışık vurma, ışık vurma Ercan abi.
Tamam, ışık vurmuyorum, o gelir. Işık.
Panik yok, panik yok.
Yavaş. Güzel balık.
Güzel, çok güzel bir balık.
Çok güzel. Hiç şey yapma. Şey yapma, çekme, çekme.
Tamam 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 tamam.
Çekme, sar. Tamam, güzel. Bırak bana. Hay maşallah. Kuzuya bak be.
Kötek abi.
Hay maşallah.
Kötek.
Hay maşallah.
Ay maşallah be. Kuzusun mübarek be.
Ya işte bu ya. Bu. Evet arkadaşlar. Herkes karış atıyor, biz de atalım. 1, 2, 3 karış. Hadi bakalım. Bakalım bakalım. Yaşa. Sülnez nerede?
Burada.
Versene.
Bak şunun üstünü açayım. Şuradan arayalım. Fark etmez, buradan ara.
Evet, sülnezleri takalım bakalım.
Kancayı koparttırdık.
Olsun.
Şu ışık çok vurmasan şula. Şikayet olur, bir de başımıza iş almayalım.
Yok. Yok yok yok. Aynen.
Ha burada ekmeğimize bakalım.
Suya aynen dediğin gibi bravo. Çok ışık tutarsak balık alamayız.
Aynen abi.
Evet arkadaşlar, sülnezimizi ördük. Güzel taktık.
Abi senin gösterdiğin yem takma taktiği gerçekten çok süper.
Eyvallah kardeşim, cansın.
Ya şimdi her işin bir ince ayrıntısı oluyor Yaşar'ım. Dikkat edersen ne yapmış oluyorsun? Emeğinin karşılığını almış oluyorsun. Arkadaşlar sülünezin takılışını da şu şekilde sizlerle paylaşmış olduk. Dediğim gibi bu akşam suya çok ışık tutamayacağız arkadaşlar. O noktada biraz sabrınızı istiyoruz. İlla ki güzel görüntüler yine ona rağmen alacağız. Evet, hadi söndürelim bakalım. Çok iri bir balığa patlattım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, kader kısmet nasip. Yeni takım yapıyoruz. Yağmur da öyle bir yağıyor ki mübarek. Öf. Daha elimiz ayağımız tuttu arkadaş. Yaşarım az tut öyle de. Şeyi bağlayalım.
Bu Ankara yem taktı.
Haşim takımda hayvan.
Bir de benim yemlediğim takıma vurmuş ha.
Yok yok öbürü.
Nasıl öbürü bu benim şeyde.
Yok yok, çekince göreceksin öbürü hacı. Arkadaşlar yağmur çok yağıyor ama biz yine takım bağlamaya çalışıyoruz. Öyle böyle iri balığa kestirmedim. Kısmet.
Abi bu soğuk havalarda ne yapıyorsun burada?
Karadeniz'de balık
Bu hastalığın <laughs> karagışı olmaz abi.
olmaz. Ama güzel balık olmaz.
Fırtına, rüzgar, yağmur.
Şimdi biz video çekip balığı kenara koyduğumuz zaman veya paylaştığımız zaman arkadaşlar zannediyor ki oltayı attı, balığı tuttu. Ama öyle bir şey yok.
Var mı abi kenarda balığımız?
Görüyorsun. Yine de aldığımız balığı gösterelim. Gel kardeşim bakalım. Evet, şöyle ışığımızı da yapalım ki karanlıkta iyi. Şöyle bakalım. Şöyle bir güzellik aldık, görüyorsun. Çok şükür. Ama yaşarım. Evet, güzel balık. Şimdi nerede aldık? Şöyle ışığımı söndüreyim. Senin ışığınla beraber bir iki kelam edelim. Arkadaşlar çok güzel balık kaçırdık, kopardık. Kısmet, nasip. Ama bekliyoruz. Tabii bir gün ona denk geleceğiz Yaşar. Onu yine bir gün kayda alacağız. Hadi avımıza devam edelim bakalım.
İnşallah abi.
Rastgele. Çok güzel de bir tane süt balığı aldık. Hadi bakalım. Tebrik ederim.
Ben de yiyeceğiz zannettim amına koyayım.
Güzel balık, tebrik ediyorum. Vallahi gördüğün gibi üstü kurt bağlamış hayvana.
Teşekkür ederim abi.
Kalkanda da var maşallah. Hadi bakalım. Nice güzel avlarda buluşmak dileğiyle. Yağmuru yedik ama avımızı da yaptık.
Sağ olasın abi. Yok, ıslanmadık fazla ya.
Değil mi? Azıcık bir şey sellendik.
Yok, çok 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 ıslanmadık.
Azıcık bir şey sellendik. Evet.
Rast gelsin abi.
Eyvallah. Hadi bakalım. Güzel de bir balığı patlattık tabii arkadaşlar. Hadi. Türk kardeş. Işığını söndür de seni şöyle güzel bir yüzünü görelim. İki taraftan parlamasın. Kardeşim rast gelsin.
Teşekkürler.
Keyifler nasıl?
Keyifler hoş, ıslanmasak daha hoş olacak.
Valla sen çok ıslanmadın. Sen geç geldin. Asıl biz ıslandık. <laughs> Asıl biz ıslandık. Hadi rast gelsin.
Sağ ol. Abi çok güzel bir mırmır aldım.
Mır mır. Dedim ben sana. La, bu neyi aldı geldi? Bir misne aldı geldi bu.
Bu kimin?
Misne aldı geldi.
Bu ne?
Misne. Kimi aldı?
Şu an seni almış.
Dur.
Tamam bir dakika.
Çıkar şunu. Çıkar.
Abi bir dakika. Önce balığı kurtaracağız abi.
Aynen. Kardeş.
Bir dakika.
Çok karışık.
Yok abi karışmadı, bir dakika. Ha sen gelme, sen dur la.
Tamam reis.
Karışan hiçbir şey yok abi. Bekle. Bekle. Ayarlayacağız. Şu kanca senin.
O benim.
Tamam. Ben de kal.
Nasıl aldı?
Balık zıplattı zıplattı.
Balık zıplattı. Evet, güzel kardeşim. Güzel bir balık daha aldık.
Rast gelsin abi, çok güzel balık.
Sağ olasın. Evet. Şarjımız bitti. <laughs> Telefonla devam ediyoruz kayıda. Ne zor şartlarda bu gece avlandık ya. Bu nedir? Şöyle. Kardeş şunu.
Şansımıza da ıslandıktan sonra yağmur durdu abi.
Aynen öyle. Islanınca durdu. Bunu da tam yuttu herhalde değil mi bu?
Aynen abi.
Vay arkadaş, yandık. Hayırlısı bakalım.
Rast gelsin abi.
Sağ ol kardeşim.
3.
Yaşar.
Efendim abi.
Ya kardeşim bu gece bende bu şans mı şanssızlık mı ikisini
<laughs> İki yemi bir mi almış abi?
la abi iki köste birden yutmuş. Ben ne yaparım bununla? Bir de küçücük ağzıyla. Evet bir göster arkadaşlar. Bak işte avcılıkta her türlü olayla karşılaşmanız mümkün. Küçücük ağzıyla iki kancayı birden yutmuş kardeş.
Ercan abi bu akşam senin şansın yok abi.
Vallahi billahi ya.
Şansın var da yok.
Bir tane patlattık. Balık tutuyoruz, iki kösteğimizi yutmuş.
Bu akşamın en güzel trofesini patlattın abi.
Olsun, ikisini birden yutmuş. Yapacak bir şey yok.
Nasip.
Nasıl? Ayıracağız.
Ama güzel bir mırmır.
Bunlar da gum oldu.
Güzel bir kötek.
Ah, bu da ikinci dil balığımız.
Mırmır da nereden baksan abi. Benim cizmenin boyunda 43 numara cizme.
Hayırlısı. Bunu koparacağız herhalde kardeş. Yapacak bir şey yok. Kaldık. <laughs> Oğlum ne yapacağız?
<laughs> Rast gelsin abi.
La makası getir de koparalım bari. Sağ ol. Evet, bu geceki avımızı sonlandırdık arkadaşlar. Şöyle güzel bir tane dil balığı. Çok güzel bir tane kötek. Şöyle güzel bir tane mırmır. Yine bir tane daha dil balığıyla beraber avımızı sonlandırdık.
Evet Ercan abi, bu akşam bir avın daha sonuna geldik. Çok güzel bir tane kötek, bir mırmır, iki tane de süt balığı aldık abi.
Sağ ol. Şöyle şey yapalım.
Maşallah.
Evet, balıklar çok güzel arkadaşlar. Yani yaklaşık
Balıkta olan tüm arkadaşlarımıza rast gelsin diyoruz.
rast gelsin diyoruz. Kardeşim çok teşekkür ediyorum. Emeğine sağlık. Gerçekten güzel bir geceydi.
Ben teşekkür ederim abi.
Güzel bir avdı. Uçanlar, geçenler, kopanlar. Şarjımız bitti. Telefonla devam ettik. Ama yine de ne yaptık? Hem videomuzu tamamladık hem avımızı tamamladık. Güzel de ıslandık. Evet. Bir sonraki avda buluşmak dileğiyle diyoruz. Oltası suda olan tüm dostlara rast gelsin. Sağlıcakla kalın efendim.